Merhabalar herkese. Fatoşun El İşleri YouTube kanalına hoş geldiniz. Yepyeni bir tunus işi patik modeliyle geldim bu videoda. Patiğim bu şekilde hanımlar. Yakından şöyle patiğimi göstereyim önce. Patiğimi 37 numaralı ayaklara uygun olarak hazırladım. Ayak mankenim 37 numara ama 38 numaralı ayaklara da rahatlıkla olur patik. Normalde verdiğim ölçüler 37 numaralı ayaklar için ama model 38 numaraya da olacak şekilde oldu ölçüler. Modelde öyle durdu. Ona göre yaparsınız siz. Büyütmek ya da küçültmek isterseniz patiğinizi 22 ilmek zincir üzerine ilmek çıkararak ben başladım patiğime. Siz bu sayıyı 1-2 ilmek arttırabilirsiniz. Toplam boy olarak 30 sıra gittim ben modelime. 1-2 örnek 1-2 sıra arttırarak patiğinizi büyütebilir ya da küçültebilirsiniz eksilterek. Bu şekilde küçültmeye büyütmeye uygun bir model. İki renk ip kullandım. Patikli ip kullandım. Hardal sarısı ipimin rengi. Pola su kullandım marka olarak. Size de tavsiye ederim. Çok güzel bir ip. İlk defa kullanıyorum bu ipi. Simli ip kullandım. Çiçek ve kenar için hanımlar. Bu şekilde malzemelerimiz. Bir de damaklı tığım var. 2,5 numara tığ kullandım. Bu şekilde malzemelerimiz. Hemen patiğimizin yapımına geçelim dilerseniz. Şu şekilde hemen bir sıkılama ilmeğe atıyorum. Bunu saymıyoruz. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22 tane zincir çekiyorum. Tığımın üzerindekiyle birlikte zincirimin içinden 22 tane ilmek alıyorum. Bu şekilde zincirin tek kanadından 22 batarak 22 tane ilmek tığımızın üzerine çıkaralım. 22 tane ilmek çıkarttım. İlmeklerimizi sayıp kontrol ettikten sonra ilk ilmeğimi tek, sonrakileri ikişer ikişer sıra sonuna kadar bu şekilde ilmeklerimi topluyorum.
Sıra sonuna kadar ilmeklerimi topladım. Şimdi modelimi yapıyorum. İlk ilmeğimi düz olarak örüyorum. İpimi öne alıyorum. Örgümün burasından batıyorum. Arkasına çıkıyorum. Arkasından tekrar iki ilmek sonra sonunda bu tarafa çıkıyorum. İpimi öne aldığım ipimi buradan geçirip örgümün bu tarafına geçirip birinci ilmeğimi değil ikinci ilmeğe düz olarak örüyorum. Tekrar ipimi öne alıp batıyorum, örgümün arka tarafına çıkıp arkasından tekrar öne geçiriyorum tığımı. İpimi buradan geçirerek ön tarafa çıkarıyorum. Birinci ilmeğe değil ikinci ilmeğe düz olarak örüyorum. Tekrar ipimi öne aldım. Tığımı geçirdim iki ilmek sonrasından arkadan ilk ilmeğimi değil ikinci ilmeğimi örüyorum. Sıra sonuna kadar bu şekilde yapalım beraber. Burada iki tane ilmeğim kaldı. Şimdi bu kalan bu ilmeğimi düz olarak bir tanesini örüyorum. Kenar ilmeğimi de düz olarak örüyorum. Bu sıra böyle. İlk baştakini tek, sonrakileri çifter çifter sıra sonuna kadar ilmeklerimizi toplayalım. Sıra sonuna kadar ilmeklerimi toparladım, geldim. Şimdi bir öncekini ilk ilmeğe örmüştük, düz örmüştük. Şimdi ipimi örmüyoruz ilk ilmeğe. İpimi öne alıyorum. Tığımı buradan geçiriyorum arkaya. İki ilmek sonrasından örgümün ön yüzüne çıkıyorum. İpimi buradan arkadan geçirip öne çıktım. İlk ilmeğimi değil, ikinci ilmeğimi düz olarak örüyorum. Bir sırada ilk ilmeğimizi düz örüyoruz. Bir sırada örmeden hemen modeli yapıyoruz. Model birbirinin üstüne binmesin diye bu şekilde yapıyoruz. Tekrar devam ediyorum modelimi yapmaya. Model birbirinin üstüne binmemiş oluyor bu şekilde.
Sıra sonuna kadar bu şekilde toparladım. Bir önceki sırada tek ilmek gelmişti. Bu sefer çift geldi. Bu şekilde yapmış olduk. Kenar ilmeğimi tek olarak düz olarak örüyorum. İlk baştakini tek, sonrakileri çifter çifter sıra sonuna kadar ilmeklerimizi toplayalım. Sıra sonuna kadar ilmeklerimi toparladım. Şimdi bu sırada ilk ilmeğimi düz olarak örüyorum. Sonraki ilmeğimi ipimi önüne, tığımın önüne geçirdim. Battım, arkaya çıktım. Aynı şekil modelimi yapmaya devam ediyorum sıra sonuna kadar. Modelimiz bu şekilde hanımlar devam ediyor. Bir sırada ilk ilmeği örüyoruz. Bir sırada örmeden modeli yapıyoruz. Bu şekilde 30 sıra yapalım. İlk sırayla birlikte toplam 30 sıra yapalım. Gelelim. Burun kısmını yapalım beraber. Ben 30 sıra ördüm toplam. Hanımlar geldim. Şimdi beraber burun kısmını yapıyoruz. Model yapmıyoruz burun kısmında. Bu patiğimizin burun kısmını düz olarak çalışıyoruz. Eksiltme yapacağız patiğimizin burun kısmında bu sırada. Düz örüyorum hanımlar. Modelimi yapmıyorum artık. 2 ilmek kalıncaya kadar örüyorum. 2 ilmek kaldıktan sonra bırakıyorum. İlk ilmeğimi tek, sonrakileri çifter çifter örmeden geri döndüm iki ilmeğimi. İlmeklerimizi toplayalım sıra sonuna kadar. Topladım ilmeklerimi. Tekrar düz devam ediyorum. İkişer eksiltmeye devam ediyoruz. 2 ilmek kalıncaya kadar yine örüyorum.
2 ilmek kalıncaya kadar tekrar yine devam ettim. Örmeden geri dönüyorum. İlk ilmeğimi tek, sonrakileri çifter çifter sıra sonuna kadar bu şekilde toplayalım hanımlar. 8 ilmek kalıncaya kadar bu şekilde eksiltme yapalım. 8 ilmeğim kalıncaya kadar ikişer ikişer eksiltme yaptım. Bu şekilde devam ettim hanımlar. Şimdi bu 8 ilmeğimi de geri geri topladıktan sonra ilk bir sıra eksiltme yapmadan eksiltmiş olduğum ilmeklerin üzerinden ilmek alarak devam ediyorum. Toplam 22 tane ilmeğim olacak tekrar. Bu şekilde eksiltmiş olduğum ilmeklerden ilmek alıyorum. Toplam 22 tane ilmeğim oldu. Bu şekilde. İlk baştakini tek, sonrakileri ikişer ikişer sıra sonuna kadar devam edelim bu şekilde. Sıra sonuna kadar toparladım ilmeklerimi. Şimdi bu sırada yine düz devam ediyoruz. Birinci dilimimiz oluştu. İkinci dilime geçtik hanımlar. İkinci dilimde yine eksiltme yapıyoruz. Aynı şekil devam ediyoruz. İki ilmek kalıncaya kadar örüyorum. İki ilmeğim kalıncaya kadar ördüm. İlmeklerimi geri geri topluyorum. Sıra sonuna kadar. Eksiltmemiz ikinci sırada, ikinci dilimde de bu şekilde hanımlar. İkişer ikişer 8 ilmek kalıncaya kadar eksiltmeye devam edelim.
İkişer ikişer eksiltmeye devam edelim. Bu şekilde patiğimizi 5 dilim 5 dilim yapalım burun kısmını. 5 dilim yapalım ve öbür yüzünde patiğimizin tekrar yine buluşalım. Çiçeğinden bahsetmek istiyorum. Siz isterseniz başka çiçek de yapabilirsiniz. Bu çiçeğe ben video çekmeyeceğim. Buna benzer bir çiçek modelim var kanalımda. Patik videosu olarak, pardon, gelin patiği olarak videonun ismi. O patiğin sonunda, videonun sonunda çiçek yapımı var. Şurası fıstık değil de ben burasını iğneyle tomurcuk yaptım onda. Bu şekilde fıstık yapmadım. Aynı bu şekil çiçek. Oradaki çiçekte şu dış kısmı aynısı. Orada bulabilirsiniz. Bu videonun yorum kısmına sabitlerim linkini. Tıkladığınız zaman izleyebilirsiniz videonun sonunda. Ondan bahsetmek istedim. Bu şekilde hanımlar 5 dilim yapalım. Patiğin öbür yüzünde tekrar yine görüşelim. Evet hanımlar, patiğimin burun kısmını 5 dilim olarak bu şekilde yaptım. Son dilimim bu da. İkişer ikişer eksilterek 8 ilmek kalıncaya kadar devam ettim. Topladım ilmeklerimi. Şimdi bu sırada patiğimin öbür yüzündeyiz. Bu yüzüne geçtik patiğimizin. Modelimizi yapacağız şimdi. İlk sıramızı düz devam ediyoruz bu sırayı ilk eksiltmiş olduğumuz yerlerden ilmekler alarak. Tekrar 22 tane ilmeğim olacak. Toplayalım ilmeklerimizi sıra sonuna kadar. Sıra sonuna kadar ilmeklerimi toparladım. Şimdi modelimi yapıyorum. Bu patiğin bu yüzünde de ilk ilmeğimi düz olarak örüyorum. İpimi öne alarak arkadan geçtim. Aynı şekil modelimi bu tarafta da devam ettiriyorum. Bu şekilde başlıyoruz modelimizi bu yüzünde.
Son ilmeğe kalan ilmeğimi de tek örüyorum düz. Kenar ilmeğimi örüyorum düz. Geri geri toplayalım ilmeklerimizi. Sıra sonuna kadar topladım ilmeklerimi. İlk ilmeğimi düz örmüştüm bir önceki sırada. Bu sırada ipimi öne alarak şişimin önüne alttan geçirdim, şişimi öne çıkardım. İpliğimi çektim alttan. İkinci ilmeğimi ördüm. Birinci ilmeğimi değil. Bu şekilde sıra sonuna kadar tekrar yine modelimizi bu yüzüne de patiğimizin uyguluyoruz. Patiğimizin bu yüzünde de ilk ördüğümüz sırayla birlikte, düz sırayla birlikte 30 sıra toplam yapalım hanımlar. Patiğimizi keselim, bitirelim. Taban kısmına geçelim. Şimdi bu ilmeklerim, çift gelen ilmeklerim modeli yapıyorum. Kenar ilmeğimi düz olarak örüyorum. İlmeklerimizi toplayalım tekrar yine. Bu şekilde devam ediyor hanımlar modelimiz. 30 sıra yapalım. Evet, ben patiğimi 30 sıra yaptım. Patiğimin bu yan bölümünde. Şimdi patiğimizi beraber kapatalım. Bu şekilde ilmeğimin içinden alıp geçiriyorum. Kaydırma tekniğiyle patiğimizi kapatalım, çok sıkmadan örgümüzü. Bu şekilde sıra sonuna kadar yapalım. Bu şekilde oldu. Şimdi bir zincir çekelim. Sıkılayalım orayı. İpimizi keselim. Bu ipimizi de içine yedirelim.
Bu şekilde. Patiğimizin taban kısmına beraber yapalım şimdi. Patiğimizi ikiye katlıyoruz. Tam ikisini birlik eşit yapıyoruz. Bu şekilde patiğimizin orta kısmını tam hedefleyip 10 ilmekten yapıyorum ben tabanını patiğimin. Patiğimiz 5 dilimden oluşmuştu. Tam ortadaki dilimden 10 tane ilmek çıkarıyorum. Bu şekilde zincirimi sıkılıyorum. Buradaki yuvalara batarak şu ipi de içinden yürüterek bu şekilde 10 tane ilmek çıkaralım. 5 6 7 8 9 10. 10 tane ilmeğimizi geri geri toplayalım. İpimizi bıraktık ilmeğimizi. Buradaki yandan batıp ipimi geçirdim içinden. Tekrar 10 tane ilmeğimi örüyorum. Şunu saymadan 10 tane ilmeğim olacak. Bu tarafa geldiğimde bu yandaki yuvaya batıp ilmek çıkarıyorum. İkisini birlikte topluyorum sıra sonuna kadar. Bu sıra sonuna geldiğimde bu yandaki ile birlikte üçünü birlikte alıyorum. İlmeğimi bıraktım. Tekrar yandaki yuvadan batıp ilmeğimi geçirdim. Şimdi tekrar 10 ilmeğimi şu kenarlara batmıyoruz. 10 tane ilmeğimi örmeye devam ediyorum. Taban yapımı bu şekilde devam ediyor. Yanlara patiğimizi burayı da ördüm. Şimdi şu yandan yine patiğimizi bu şekilde tabanla birleştiriyoruz. Bu şekilde devam ediyor taban yapımız.
Devam edelim. Tabanımızı bitirelim. Patiğimin topuk bölümüne kadar 10 ilmekle yaptım, geldim arkadaşlar. Şimdi burada bir eksiltmem olacak. 6 tane ilmek eksiltmem var. Şu şekilde göstereyim. 3 bir tarafta, 3 bir tarafta. Onu yapalım beraber. Ben normal tığımı aldım. Topuğunu yaparken şu topuk kısmını. Şimdi şu iki tane ilmeğimi ikisini birlikte örüyorum. Eksiltmemiz bu şekilde. Öbür tarafa geldiğimde aynı şekilde yapacağım. İkisini birlikte ördüm. Bu sırada eksiltme yapmıyorum. Bir sonraki sırada eksiltme yapıyorum. Şimdi bu sırada tekrar eksiltme yapıyorum. İki tane ilmeğimi birlikte ördüm. Bu yana geldiğimde de aynı şekil. Bu sırada düz yap örüyorum. Bir sonraki sırada tekrar eksiltme yapıyorum. 2 ilmek daha eksilttim. 2 ilmek de buradan eksilttim arkadaşlar. Yandan alıyorum. Burada normalde 4 tane ilmeğim kalması lazımdı. Benim 3 tane ilmeğim kaldı. Çünkü şurada bir 10 ilmeği 9'a düşürmüşüm. Farkında değilim. Onu sökmeyeceğim şu an.
Sizin ilmeğiniz burada 4 tane ilmek kalacak.
Yani
Şimdi burada kalan ilmeklerimle devam edip bitiriyorum.
Evet, bir tane ses dinlemiştim. Ses çıkartıyor. Sen müzik seversin ya, onun gibi ama ince bir şekilde. Sonra olduğu zaman yemek olana kadar böyle duruyor. Yemek olunca daha çok artıyor sesi. O zaman kapatman gerekiyor. Kapatmazsan patlıyor. Bomba gibi. Bom. Bütün mutfak ve yanında birisi varsa ölecek de yani zarar görebilir.
Bu şekilde patiğimizi bitirelim. Kenar tığlamasını yapalım beraber.
Meraktan acayip.
Patiğim bu şekilde. Patiğim bu şekilde oldu. Şu ipimizi de içine çekelim. Beraber kenar tığlamamızı yapalım. Kenar tığlamam bu şekilde ters sık iğne olarak devam ediyorum. Topuğundan başlıyorum. Patiğimin buradan başlıyorum topuğundan. Bir tane zincir çektim. Geri dönerek geri geri yapıyoruz tığlamamızı.
Yani yeni geldi. Ben sadece
Şu şekilde ipi de koyayım içine.
yani hazır olanlar
Şuradaki yuvalara batarak
evet.
ters sık iğne yapıyorum.
Elime var dedi. Dedim ki iyi ki dedim incelen dedim onları dedim alırım dedim.
Bu şekilde. Sıra sonuna kadar bu şekilde dolanalım. Sıra sonuna kadar geldim. Bir tane yuvam kaldı, bıraktım. Tığımı arkadan geçirip ipi içinden arkaya çekiyorum. Bir zincirle sabitleyip bitiriyorum.
Bu şekilde ipimizi de sonra içine çekiyoruz. Patiğim bu şekilde oldu. Umarım beğenmişsinizdir hanımlar. Çiçek videosunu başta söylemiş miydim hatırlayamadım şu an. Kanalımda videosu var buna benzer çiçeğin. Gelin patiği diye geçiyor video. O videonun linkini bu videonun yorum kısmına sabitlerim. Orada bulabilirsiniz tıkladığınızda. Aynı zamanda açıklama kısmına da atarım. Orada da bulabilirsiniz. Beğendiyseniz beğeni butonuna basmayı ve kanalıma videoların devamı için abone olmayı, abone olduktan sonra yeni videolardan haberdar olmak için bildirimleri açmayı unutmayalım. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın diyorum. Tekrar göstermek istedim. Manken ayağına giydirdim.